Dondum anasını satayım. Götüm dondu ya. Usta. Orada mısın? Bir şey diyeceğim ya. Kasanın içine koyalım yüklemede, boşaltmada. Duyalım konuşmaları diyen sendin değil mi? Ulan ben seni... Tamam mı? Dünyada! Suat.
Hüsnü, akşama mantı yaptım da. Yoğurdu sarımsaklı mı yapayım, sarımsaksız mı yapayım ona karar veremedim. Bütün ev kokuyor diye laf ediyorsun sonra hayatım.
Sarımsaklı anne, sarımsaklı.
Bak çocuklar da sarımsaklı istiyor. Ben koyayım sarımsak. Sana maydanoz yediririm sonra. Koku falan kalmaz. Var mı başka bir şey, ne istiyorsun? Kaçta gelirsin? Yine kalmayacaksın değil mi mesaiye falan? Söyleyeceğim vallahi Rıza babaya. Alsın birilerini ekibe. Helak oldunuz ayol, koştur koştur. Aa. Alo? Hüsnü? Aa, kapatmış.
Şımart şımart tepene çıkart böyle. Teşte böyle suratına, yarın öbür gün kapıyı da.
O zaman yoğurdu sarımsaklıyorum.
Sen hala yoğurt düşün.
Yani.
Ana.
Allah kapandı bu.
Bakayım canım. Basma tamam mı tuşlara? Kurcalamadan izle.
Rıza baba, 200 metre sonra yol genişliyor. Orada basıyorum ben.
Tamam Mesut. Dediğim gibi idare sende. Dikkatli olun ha.
Yasemin, yol ekiplerine anons geçemem.
36.45'ten bütün ekiplere. 36.45'ten bütün ekiplere.
Usta, beni merak etmeyin. Ben iyiyim. Adamlar buluşunca basalım tamam mı?
Geç usta geç. Sen bize lazımsın.
Ananı sikeyim.
Abi, Hüsnü abi.
Hüsnü.
Abi.
Rıza baba.
İyi misin Hüsnü, iyi misin?
İyiyim usta.
İyi misin usta?
İşte.
Hadi geçmiş olsun.
Kalkabilecek misin?
Abi geçmiş olsun, korktuk vallahi. Abi.
Gel gel.
Alın, alalım. Hadi, hadi. Hadi toparlanın hadi.
Rıza baba, bu minibüs ne? Yeni mi? Operasyon için falan mı?
Hayır değil. Bunu kullanıyoruz artık.
Eyvallah kardeşim.
Vallahi mı?
Evet, evet.
Baba süpermiş bu ya.